Sevgili dostlar, cümleten selamun aleyküm. Çok güzel bir yerdeyiz. Manolyo Tur'da. Zaten anlaşılıyor hemen burada konseptten. Zeki Bey'i gördükleri zaman Orta Doğu, Balkanların en iyi rehberi burada. Kıymetli İsmail Ernur Yılmaz hocam burada. Çok güzel bir yayın için toplandık. Bir duyuru yayını aslında bu yayın. Nasıl bir duyuru yayını? E, malum sekiz Mart yaklaştı. sekiz Mart tarihinde inşallah Allah nasip ederse cumartesi günü bir iftar organizasyonu olacak. Bir etkinliğimiz olacak. Manolyo Tur önderliğinde, sevgili Zeki Çiftçi önderliğinde. İnşallah böyle güzel bir Ramazan etkinliği olacak. Burada sadece Ramazan etkinliğinde hani iftar olarak düşünmeyin, bir sohbetimiz de olacak. Şimdi hocamla beraber inşallah, değil mi hocam? Yine moderatörlük yapacağım.
İnşallah.
Canlı canlı bir buçuk saat boyunca sizin sorularınıza mikrofon dolaşacak. Sizin sorularınıza bu anlamda orada tek tek efendim şeylerden, mikrofonlardan soracaksınız sorunuzu. Biz de oradan cevaplayacağız. Ee, çok heyecanlıyız. Az kaldı. Yani hep diyoruz ya, nerede o eski Ramazanlar? Soralım Zeki Bey'e. Zeki Bey, nerede o eski Ramazanlar?
Evet, şimdi o eski Ramazanları arar olduk. Ee, belki birkaç yıl sonra diyeceğiz ki o eski günler nerede diyeceğiz. Ee, İnşallah bu gezimizde anlattığımız gibi iftar programında da hep söylüyorduk yapacağız ve iftar programı yapacağız. İşte orada yemek vereceğiz hocamızla beraber. Ee, herkes bizden böyle bir talepte bulunuyordu. Biz de böyle bir girişimde bulunduk.
Hem de Ramazan'a denk geldi.
Ee, aynen Ramazan'a denk geldik.
O eski Ramazanları yaşayacağız mı?
Güzel oldu. İnşallah yaşayacağız. Ben de heyecanla bekliyorum.
<laughs> İnşallah.
Ee, siz değerli misafirlerimizi bekliyoruz inşallah.
Herhalde sınırlı sayıda kontenjan.
Tabii sınırlı sayıda, yerimiz de sınırlı. Onun için rezervasyon yaptırmak isteyen misafirlerimiz bir an önce bizimle e, irtibata geçerlerse iyi olur inşallah.
Evet. Ellerini çabuk tutsunlar. Biz konuşurken zaten ilgili numara afiş orada köşe bir yerde ta mutlaka koyar. E, zaman zaman böyle getirir. Oradaki afişteki numarayı bir şekilde orada ulaşarak e, kayıtlarını yaptırsınlar. Hocam, nerede o eski Ramazanlar?
<laughs> Şimdi şey varmış, e, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste buyurmuşlar ki Ramazan ayı geldiği zaman Ramazan geldi demeyin, çünkü Ramazan Allah'ın isimlerinden bir isimdir buyurmuş. Hani Ramazan ayı diyelim inşallah. Şimdi e, evet, eski Ramazan gecelerinin, Ramazan ayı gecelerinin farklı bir bereketi vardı. Çocukluğumuzda hatırladığımız, e, izleyicimiz hatırlayacaklardır. Ne vardı? Hani şu zamanla o zaman arasındaki fark ne? O zaman samimiyet biraz daha fazlaydı. Yani tabii yok, bir insanların samimiyeti, birbirine karşı sevgisi daha fazlaydı hocam.
Sohbetler olurdu değil mi? İftar sohbetleri. Evet.
Şu anda aynen inşallah gene sohbetimiz olacak.
İftardan sonra sohbet olurdu, şey olurdu.
Bir de e, olayın hocam e, metafizik boyutu var. O da ne ki? Bu en son biliyorsunuz İstanbul içerisinde on dokuz gezi yapmışız hocam.
on dokuz. on dokuz gezi büyük başarı vallahi.
on dokuz. Hı hı. Ve dikkat edin, on dokuz nedir? E, Besmele'nin harflerinin adedidir.
Allah Allah.
Peki on dokuz geziden sonra Allah, bu tamamen tevafuk. Yani biz bilinçli yapmadık bunu arkadaşlar, nasip.
Gerçekten öyle. Şu an ben bile saymamıştım. Sen söyleyince şaşırdım. <laughs> Evet.
on dokuz geziden sonrası yirmincisi Ankara'da Hacı Bayram gezimiz oldu. Hacı Bayram Veli Camii türbesi.
İlk defa il dışına çıktık.
Ve evet, ilk defa il dışı dikkat edin. Anahtarı çevirdik, Ankara'da bulduk kendimizi. Şimdi mübarekler diyor ki tabii Ankara'daki gezi yirminci gezi olmuş oluyor. Yani şimdi bunu şöyle algılayabilirsiniz diyorlar. Bu işi bir gemiye binmek farz edin diyor. Gemi on dokuz limana uğradıktan sonra başka bir kıtaya geçti. Yani Asya kıtasına geçti. Şimdi diyor ki bir, ilk defa karaya geleceğiz. Yani karada bir nevi. Hani e, tabii gezimiz karada, yanlış anlaşılmasın. Hani onların benzetmesini söylüyorum. Yani çünkü niye? Bu sefer bir mekan gezmeyeceğiz. Kapalı bir ortamda e, oruçlarımızı açacağız. E, nama, akşam namazımızı eda edeceğiz.
İnşallah.
Ondan sonra iftarımızı e, sağ olsun Manolya Tur'un e, sağladığı imkanlarla güzel bir iftar yemeği e, yedikten sonra e, çayımızla e, sohbetimizi yerine getireceğiz, yapacağız.
Sınırsız çaylarımız olacak. Çaylarımız gelecek.
İnşallah.
E, o çaylar eşliğinde güzel sohbetler edeceğiz, muhabbetler edeceğiz. Hani e, güzel bir söz vardır hocam. Muhammed'den muhabbet doğar der eskiler. Yani gerçekten de güzel böyle muhabbet dolu e, bilinmeyen konuları da e, açıklık getireceğiz. Mesela bazı izleyiciler soruyor ya hocam işte bana sitem ediyor. Bunu niye sormuyor? Onu niye? Gel kendin sor. İşte orada ne istiyorsan hocam cevaplayacak inşallah.
Elimizden geldiğince.
Elimizden geldiği kadar biz de orada olacağız hepimiz. E, bak sevgili şu an kameranın arkasında çok değerli büyüğümüz Keyhan abimiz var. Keyhan abimiz de orada olacak. Seni çok merak edenler var. Zeki Bey başka ne diyebiliriz?
E, vallahi ben heyecanla bekliyorum dediğim gibi. E, aynen.
Seni gezilerde bu kadar heyecanlı görmedim.
<laughs> Yani şimdi çünkü çok farklı bir konsept yapıyoruz. Bu da bizim için bir ilk olacak. E, o bakımdan biraz heyecanlıyız. E, biz sürekli böyle iftarlar yapıyoruz ama böyle bir iftar yapmamıştık. Hocamla beraber ilk defa oluyor.
Evet.
E, ilk göz ağrımız diyelim.
Vallahi hocamla ben de ilk defa böyle bir iftar yapacağım değil mi hocam?
Zaten e, tekrarı bu sene yok. E, nasip olursa ta anca seneye.
Seneye.
Evet.
Senede bir defa. O da sekiz Mart'ta denk gelecek.
İnşallah. O güne nasip eğer.
Hocam iftarda şöyle bir şey de olacak değil mi? Mesela şimdi hani biz gezilerde mesela bunu vaktini ayarlamaya çalışıyoruz. E, gezi bitiyor, sonra dağılma oluyor. Geziye gelenler çok iyi bilir. E, bir türlü hani oturamıyoruz. Otur, çünkü yorgun, inanılmaz yoruluyoruz. Yani iki yer, üç yer geziyor. E, Topkapı Sarayı acayip yorucu. Hani orada o kadar yerleri geziyoruz falan. Ama şimdi yorulmadan etmeden inşallah iftarımızı açıp birebir gidip böyle sohbet etme imkanımız, tanışma imkanımız da olacak insanlarla. Bence bu çok değerli hocam.
İnşallah.
Yani bir de şöyle e, ziyaretçilerimiz, e, bizi arayan misafirlerimiz şunu söylüyor. Diyorlar ki işte e, iftar yeri neresi? İftar e, yerimiz mekan olarak bir otelde olacak. Zeytinburnu e, ilçesinde. Bir de Marmara'ya çok yakın olacak. E, ulaşımı çok rahat.
Ulaşımı çok rahat.
Bu konuda e, şüpheniz olmasın.
Bravo.
Yaklaşık bir beş dakikalık yürüme mesafesinde Marmara'ya ulaşabiliyorsunuz. Akşam sohbetten sonra rahatlıkla her yere e, tekrar dönüş yapabilirsiniz yani.
Evet. Hocam var mı eklemek istediğin bir şey? Ne, ne söyleyebiliriz başka?
Yani netice itibariyle tabii ki e, Allah-u Teala'nın her gecesi e, bizim için fırsat.
Bu bir tanıtım videosu.
Çünkü en değerli sermaye zamandır. Niye? Biriktiremiyorsun, satın alamıyorsun, geri çeviremiyorsun. Ha, birlikte geçirebileceğimiz bir zaman dilimi.
Allah e, inşallah nasip ederse e, güzel ibadetlerle, güzel sohbetlerle, güzel dualarla ihya etmek gayesindeyiz.
Evet, inşallah hocam. Ee, sevgili dostlar, tekrardan buradan bu duyuru mahiyetinde olsun. Ee, az kaldı. Bu arada Manolya Tur takip edin arkadaşlar. Şöyle Zeki abi göstereyim.
Instagram sayfamızdan da.
Ee, evet, sen istersen göster. Manolya Tur'un Instagram sayfası da var. Ee, oradan da böyle duyurular yapılıyor değil mi? Takip etsinler.
Evet, evet yine e, Manolya Tur'un Instagram sayfasından şimdi YouTube sayfamızda açtık. Yavaş yavaş oradan da duyurular yapmaya başlıyoruz ama özellikle e, Instagram sayfamızdan bizi takip etsinler lütfen.
Evet, onu da söyleyelim çünkü Manolya Tur artık bizden biri. Manolya Tur bizden biri çünkü biz Zeki abiyi çok sevdik. E, boşuna ona o ünvanı vermedik değil mi hocam? Orta Doğu Balkanların en iyi rehberi. Şu an Sultanahmet, şu anda da mesela onun mekanındayız.
Sağ olsun, hakikaten öyle. <laughs>
Sultanahmet'teyiz. E, bu burada Sultanahmet'te biliyorum tarihi yerler. Tam Sultan Abdülhamit Han'ın değil mi? Türbesinin tam çaprazındayız.
Evet.
Şimdi böyle mübarek bir yerde bak vallahi ne zaman çıksak hocam sen de biliyorsun. Herkes tanıyor Zeki. O bütün rehberler. O Zeki Zeki. Boşuna Orta Doğu Balkanlar dememişiz. Evet. Bunu biraz arttırmamız lazım. Keyhan abi. Orta Doğu Balkanlar ve Asya'nın en iyi rehberi. Bak Avrupa'ya falan geçmiyorum. Hep burada kalıyoruz. Ee, inşallah güzel olacak. Ee, kontenjanımız sınırlı sayıda. Ee, mutlaka bekliyoruz. Hocam güzel de bir Ramazan duası olacak değil mi? Çok isteyenler var.
İnşallah.
Bir Ramazan duası yapacağız yani.
İnşallah.
O zaman biz de e, bu videoda tekrardan böyle bir duayla bitirelim mi? Hem de güzel olur böyle kısa bir böyle güzel bir duayla inşallah e, hepimiz böyle güzel e, Ramazan'ın faziletlerinden inşallah faydalanacağız. E, buyurun hocam. Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbi, Hicri bin dört yüz kırk altı senesinin Ramazan ayına ulaştırdın bizleri. Ya Rabbi, başına ulaştığımız gibi sonuna da ulaştır Ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım, bu aydaki tehlikelerden, fitnelerden hem bizleri, hem ailemizi, çoluk çocuğumuzu, hem cümle ümmeti Muhammed, ümmeti icabeti sen muhafaza eyle Ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım, şu mübarek ayda oruçlarımızı kabul et ne olur. Oruçlarımızı zarar ziyan uğratmaktan muhafaza eyle. Allah'ım, şeytanın azılları bağlanıyormuş Ya Rabbi. Ama bağlıyken bile fitnelere devam ediyor. O fitnelerden bizleri uzak eyle Ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım kazançlarımızı arttır. Bolluk bereket ver. Hastalarımıza şifa ver. Borçlarımıza edalar ihsan eyle Ya Rabbi. Allah'ım ilim tahsil eden, sınava girecek kardeşlerimize Ya Rabbi sen başarılar eyle Ya Rabbi.
Amin.
İş arayan, nafaka kapısı arayan kardeşlerimize sen kolay nafaka kapısı nasip et, kolay bulmaları nasip et Ya Rabbi.
Amin.
Evlenmek isteyen ama izdivaç edememiş kardeşlerimize Ya Rabbi sen kolay izdivaç, mutlu yuvalar nasip eyle Ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım ne olursun Ramazan-ı Şerif ayı giderken e, bizlerden razı olarak gitsin ne olur. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş ki böyle bir ayda bile kendini affettiremeyenin burnu yerde sürtsün demiş. Allah'ım burunlarımızı yere sürtmekten sen muhafaza eyle. Ne olursun bizleri kendine kul, Habibini ümmet eyle.
Amin.
Bir esrar-ı sırrı suretil Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Elhamdülillahi.
Amin. Allah razı olsun hocam. Ağzınıza sağlık.
Amin cümlemizden.
Güzel de bir duamız da oldu. İnşallah o gün de böyle güzel dualarla geçecek. Güzel sohbetlerle, bilgilerle geçecek.
İnşallah.
Ee, farklı bilgilerin de olacağı e, güzel, lezzetli bir gece İnşallah Rabbim nasip ederse bizleri bekliyor. Manolyo Tur'a da tekrardan çok teşekkür ediyoruz Zeki abiye şahsında böyle güzel bir organizasyonda bizleri toplayacağı için.
Ee, biz öncelikle hep herkese çok teşekkür ediyoruz. Ee, size çok teşekkür ediyoruz. Bizimle beraber olduğunuz için. Ee, Allah nasip etti böyle e, tanıştık. Ee, bir yola girdik. O yolda beraber gidiyoruz. İnşallah daha da devamı gelecek.
Amin.
İnşallah.
İnşallah. Hocam var mı son eklemek istediğin?
E, dua ve temenni dileklerimiz var. Her zaman yaptığımız gibi.
Eyvallah. Eyvallah.
Rabbim e, dünyanın ve ahiretin iyi günleri göstersin inşallah.
Amin. İnşallah. Allah razı olsun.
Amin.
Ee, sevgili izleyenler, e, bizden şimdilik bu kadar. E, gerisini artık sekiz Mart Cumartesi günü hep beraber e, birebir sohbet ederek yaşayacağız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.